Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe Telegram kullanmayı öğreteceğiz. Hem de bilgisayarda. İlk öncelikle tarayıcımıza Telegram Desktop yazıyoruz. dört. Aynen. Ondan sonra ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Yine yanlış yazmışım. Sonra Windows için Telegram Add-in'e tıklıyoruz. Bu sitenin linkini de açıklama kısmında vereceğim. Burada ee, bilgisayarımıza bir tane dosya iniyor. Şimdi indi. Şimdi açıyoruz. Önümüze böyle bir ekran geldi. Bunu English olarak seçiyoruz. Devama basıyoruz. Sonra next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz ve install diyoruz. Start Machine gidiyoruz. Daha sonra buraya telefon numaramızı giriyoruz. Daha sonrasında iki farklı giriş seçeneği var. İlkini göstereyim. Q R kodla devam et diyoruz. Daha sonra da telefonumuzu alıyoruz ve ekranda gördüğümüz gibi ilk önce ayarlara gidiyoruz. Cihazlara gidiyoruz ve Q R kodu okut diyoruz. Daha sonra da e, ekrandaki Q R kodu okutarak da e, direkt giriş yapma eyleminde bulunuyoruz. Veya telefon numarasıyla giriş yap diyoruz. Şu an önümüze bir tane kod yeri gördü, geldi. E, şu an daha önce eğer Telegram'dan e, giriş yapmışsak Telegram'ımıza bir mesaj gelecektir. Oradaki kodu buraya giriyoruz. Eğer daha önceden girmemişsiniz, send code via S M S diyoruz. Ve telefonumuza bir S M S geliyor. Şimdi e, bana bir tane kod geldi Telegram'dan. Bu yüzden hiç S M S ile uğraşmayacağım. Hemen giriyorum. Evet. Sonradan yukarıdaki üç tane çizgiye tıklıyoruz. Buradan Settings'e basıyoruz. Language seçiyoruz. Ve buradan Türkçeyi seçiyoruz. Daha sonradan Telegram kapanacaktır. Ve e, yine açmanız gerekecek. Ve açtığım zaman Telegram Türkçe olarak karşımıza çıkacaktır.